Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. 20 günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem mutluluk işlemi. Eğer kendinizi mutsuz ve huzursuz hissediyorsanız bunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem bir ay içinde etki gösteren bir işlem olup nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki olumlu etkiyi görmezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Size daha ayrıntılı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.